Komşularınıza veya arkadaşlarınıza sağlık durumları hakkında doğrudan soru sormaktan kaçının. Ancak onların kendiliğinden paylaştığı bilgileri dinleyin ve destek olmaya çalışın. Aileleri hakkında çok kişisel sorular sormaktan kaçının. Örneğin çocuğunuz var mı veya eşiniz ne iş yapıyor gibi sorular bazı insanlar için rahatsız edici olabilir. Finansal durumları hakkında soru sormaktan kaçının. Gelirleri, borçları ve harcamaları hakkında meraklı sorular sormak hoş karşılanmayabilir. Kendi sınırlarınızı ve gizliliğinizi koruyun. Eğer bir konu hakkında konuşmak istemiyorsanız nazik ve saygılı bir şekilde bu konu benim için özel veya üzgünüm, bu konuda konuşmak istemiyorum gibi ifadeler kullanabilirsiniz. Unutmayın ki herkesin gizliliği ve sınırları farklıdır. İnsanlarla iletişim kurarken empati yapmak ve saygılı olmak önemlidir. Daha fazla bilgi ve gelişim için beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın.